Merhaba arkadaşlar. Kuruluş Osman dizimizin bu haftaki yeni bölümünde neler olacak? Bala Hatun'un kendisine yeni bir eş bulma tavsiyesinin ardından Osman Bey'in Targun Hatun'u eş olarak ilan etmesi son bölüme damga vurdu. Kulucahisar Kalesi'ne doğru yola çıkan Osman Bey'in başarılı olup olmayacağı konusunda sen de bizlere görüşünü mutlaka yorum olarak yazmayı unutma. Dizimizin ikinci sezonu adeta nefes kesiyor. Osman Bey'in Targun Hatun'la evlenip evlenmeyeceği ise merak edilen bir diğer konular arasında. Nikola'nın Yavlak Arslan'dan gelen buluşma teklifi karşısında kuracağı plansa heyecanı daha da arttırdı. Zekice bir planla kaleye girerek Nikola'yı gafil avlayan Osman Bey ise nihayet Bizans'a beklemediği bir darbeyi indirdi. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like atmayı, daha çok analiz için de kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.